Merhaba sevgili Başak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Haziran ayının ilk iki haftasını kapsamak üzere bir tarot açılımı yapacağım. Küçük bir açılım olacak. Kanalımda e, aylık burç açılımları ve bir olumlama açılımı da bulunuyor. İzlerseniz sevinirim. İzleyebilirsiniz. E, ayrıca bana herhangi bir e, açılım talebiyle de ulaşabilirsiniz. Mail adresim ve Instagram hesabım kanalda hakkında bölümünde bulunuyor. Yine e, yükselen burcunuzu da dinleyebilirsiniz. Sadece güneş burcunuzu değil, yükselen burcunuzu da dinleyin lütfen. Bazen enerjinin nasıl tutacağı belli olmuyor çünkü. Talep ettiğiniz herhangi bir aşk açılımı talebi de varsa, burada gözüme bir ebedi aşk kartı geldi. Ağzımdan da bir aşk kelimesi çıktı ama bilmiyorum. Kartları kararken böyle bir şeye denk geldim. Ee, herhangi bir açılım talebiniz varsa e, onu da yorum olarak yazabilirsiniz. Allah Allah. Niye böyle bir şey oldu? Enteresan. Güzel enerjiler hepimizi, hepinizi sarsın diyelim. Başka da söyleyecek bir şey yok tabii. Ah, kartlardan biri düştü. Çok pardon. Onu alayım. İlkbahar ekinoksu yeniden doğuş. Böyle bir kart düştü. O da bir şey söylemek istiyordur muhakkak size. Evet. Şimdi kehanet kartımızı da seçelim. Ve başlayalım. Evet. Değnek altılısı. Para kraliçesi. Değnek onlusu. Hmm. Gaia. Sezgisel hislerini dinle. Ve başmelek Mikail'in mesajı. Evet. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Size öncelikle e, bir haber geliyor. Bu çok e, güzel bir haber. Bir zafer haberi, bir kutlama haberi, bir başarı haberi. Bir devlet kapısından e, gelen bir haber olabilir. Güzel bir haber alacaksınız ve bu e, yetkili bir kişi eliyle gelecek. Yani bir posta memuru bile getirebilir, <laughs> öyle söyleyeyim.
Etrafınızda e, anaç enerjisi yüksek biri var. Belki de haberi sizin adınıza o alacaktır. Ama size bir haber geliyor. Böyle bir zafer haberi, bir kutlama haberi. Gerçekten güzel enerjiyle dolu bir haber. Böyle olgun, e, zeki, pratik bir karakter. Anne olduğunu düşünmekteyim. E, size bir haber getiriyor ama siz bu ara çok böyle e, şeysiniz. Önünüzü görmüyorsunuz, sıkıntılısınız aslında ve bu iyi haberin gelişi sizi sıkıntılarınızdan da kurtaracak. Bakın böyle bir değnek onlusu gelmiş, değnek onlusu sizin e, sıkıntıların, sıkıntılardan kurtulacağınızı, kurtulduğunuzu, kurtulmak üzere olduğunuzu hatta gösteriyor. Çünkü şu anda gerçekten taşıyamayacağınız kadar çok fazla yükünüz var ve sizi yıpratıyor, yoruyor. Buna rağmen böyle bir nebze e, mutlu olmanız da içinizden gelen böyle bir enerjiyle de güzel bir şekilde çabalamaya devam ediyorsunuz. Yani hırslısınız, çabalamaktan, istemekten, uğraşmaktan vazgeçmiyorsunuz ama siz çok güzel bir haber alacaksınız ve şu yüklerinizden kurtulacaksınız. Değnek onlusu zaten bu sürecin, bu ağır, zor, yorucu, yıpratıcı sürecin tamamlandığını gösterir. Çünkü on bir tamamlanma da kartı. Bakın artık sizi böyle besleyen, donatan, güçlendiren, mutluluk veren bir sürecin içinde olacaksınız. Böyle bir şey size doğru geliyor. Belki de bu güç sizin içinizde var. Belki de şu süreci tamamlamak üzere olmanız sizi güçlendirdi. Kendi kendi kendinize yetebilen, kendinden güç alan, kendi içsel duygularından, düşüncelerinden beslenen biri oldunuz. Yani bir aşama atladınız, bir merhale atlattınız diyebiliriz. Sezgisel hislerini dinle diyor melek mesajı. Bedenin ilahiden doğru mesajlar alıyor. Demek ki aslında bu ara böyle iç sezgileriniz güçlü. Bir şeyleri böyle önceden hissedebiliyorsunuz. Bazen olur ya hani insan der altıncı hissim kuvvetli ya da şöyle bir şey olacak gibi geliyor bana dersiniz ve bir an böyle içinizden geçer ve bakarsınız gözünüzün önünde öyle bir şey cereyan etmiş. Hisleriniz gerçekten bu ara böyle temizse içinizden hep güzel şeyler geçirin. Bazen böyle insan hani dilek kapıları açılmış da derler. Sezgilerinizin kuvvetli böyle doğru mesajları iletebildiğiniz bir zaman dilimindeyseniz Bundan istifade edin ve güzel hayaller kurun, güzel şeyler dileyin. İçinizden sürekli iyi ve olumlu şeyler geçirin. Ee, bakalım Baş Melek Mikail ne diyor? Baş Melek Mikail'den bu durum için sana yardım etmesini iste. Dua. Sevgili Baş Melek Mikail, bana, burada durumu tanımlayabilirsiniz. Bana bu konu için yardımcı olduğun için çok teşekkür ederim. Lütfen her zaman inanç ve huzurla dolu olmama yardım et. Güzel şeyler dileyin, güzel dilekler dileyin, güzel hayaller kurun. Gerçekten güzel haberler alacağınız ve şu yüklerinizden, sıkıntılarınızdan kurtulacağınız çok mutlu bir sürece doğru ilerlediğinizi görüyorum. Bu hafta bunun sonuçlarını yavaş yavaş almaya ya da yavaş yavaş böyle bir sürecin içinde olduğunuzu görmeye, fark etmeye başlayabilirsiniz. Ama sezgilerinize güvenin, kendinize güvenin. E, açılım bu kadar. E, izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi aylık açılımları da dinlemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.